Merhabalar, iki bin yirmi bir Mart ayına ait yayınladığımız kitapları size tanıtmak istiyorum. İlk kitabımızla başlayalım. İlki Ayaklanma, Temindar Hasan Hanoğlu. Diğer kitabımız Sahipsiz Yok Oluş, Burak Çelik. Yine bir diğeri Cenk Demirarslan'a ait Düşleri Öldürmek. Leyla Mavzer, Miran Bey. Kalbim, e, Mühendis Hanım. Erkan Çifte, Psikoperest. Yine Tolga Yazıcı'ya ait e, Çocuktaki Gelecek. E, Gazi Zorer'e ait iki farklı kitap yayınladı. E, Serebral Palsi ve diğeri de Tanıdan Tedaviye C H P. Şeyda Aydın, e, Diğer Evren'in senaristi. Çocuklar için çok güzel böyle Mesnevi'den miniklere e, Merve Erkut'a ait e, bir kitap. Oğuzcan Uyan, Yek. Nisan Yağmuru, Aynil Onur Yüksel. Süreyya Turgut, Aşk Bir Güne Sığar Mı? İlhami Hızar'a ait Terzioğlu Mehmet. E, Ahmet Eraydın'a ait Yanılsama. Aybüke Fırat, Hiçlik Yolculuğu, Sığınak. E, diğeri de Pirzade Gül Yavuz'a ait Kendimden Kendime. Düş Yolcuları Masalı, Zehra Akdoğan. Mesut Maral'a ait Oğlumu Bana Verin, Fırat. Umut Güner'e ait e, bir polisiye gerilim, Şeytan Gölgesi. Halil Ay Yıldız, Toplumsal Alzheimer. Hazreti Muhammed ve Hakikatin Solmayan Gülü, Ertuğrul Baltacı. Musküler e, Rehabilitasyon, bu da yine Mehmet e, Mehtap Turanoğlu. Şükran Tercanlı, Kadının İç Dünyası. E, diğer bir kitabımızda Hipnoz Manifestosu, Korzay Koçak. Düşlerken Hayrullah Demir ve son kitabımızda yine e, Sıra Dışı Yokluk, Mehmet Şür. E, Mart ayına ait yirmi sekiz farklı kitap yayınladık. Nisan ayında çıkartacağımız kitaplarda görüşmek üzere.